RPX, RPP, RP Mac. You're in heaven, no relax. This shit got me tearing up. It's like it's one after another.
Kent Anahtar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2012 model Peugeot Partner. Müşterimize bir adet kumandalı, sustalı yedek anahtar yapıyoruz. Gayet şık, güzel, kaliteli bir anahtar olacak. Şu an cihazımızı bağladık, işlemlerimize başladık. Ve programlama işlemlerimiz şöyle göstereyim kısaca. Bittikten sonra size anahtarı tanıştırmasını göstereceğim. Anahtarın kalitesinden bahsedeceğim. Bu araca ekstra ne yaptık ondan da bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, kodlama işlemimizi bitirdik. Şu şekilde bizim yapmış olduğumuz yeni anahtar, müşterimizin eski anahtarı dönüşüm kaba koyulmuş. Bu araçlarda normalde bu anahtar çıkmıyor. Düz siyah nikelajsız bir anahtarı var. Anahtarın problemlerinden dolayı muhtemelen dönüşüm yapılmıştır. Evet, müşterimiz aracı yeni almış. Şu şekilde kapıları kilitlemesi, açması, aracı çalıştırdığını da görelim. Kendisi arabayı yeni almış. Verilmeyen bir anahtar gördük aracın hafızasında. Müşterimize teslim edilmeyen. Ve bu anahtarı da arkadaşlar aracın hafızasından sildik. Aracımız Peugeot Partner 2012 model olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Gayet güzel, şık, kaliteli bir anahtar yaptık müşterimize. Şöyle nikelajıyla, logosuyla, anahtarın kalitesiyle, elde duruşuyla gayet şık, güzel ve kaliteli. Bu da kendi eski orijinal, içi orijinal diyelim, kabı yan sanayi olan anahtarımız. Evet. İş yerimiz İstanbul Kartal'da, Soğanlık Mahallesi'ndeyiz. Soğanlık Yeni Mahalle'deyiz. E5'e çok yakın konumdayız. Bizlere WhatsApp, Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. İnternet sitemizde ziyaret edebilirsiniz. Telefon numaramız 0534 301 16 30. İnternet sitemiz www.kentanahtar.com. İnternet adresimiz. Bizlere İstanbul'un her yerinden 7 gün 24 saat ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin de bu şekilde yedek anahtar ihtiyacı varsa, anahtarınız kaybolmuşsa veyahut Veyahut kontak sistemiyle alakalı, immobilizer sistemiyle alakalı bir problem yaşıyorsanız bizlere ulaşın. İstanbul içerisinde servisimiz vardır. Tekrar demiş olduğum gibi herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.